Arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. 9. sınıf fizik kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde 10. testi çözeceğiz arkadaşlar. Konu başlığımız kuvvet ve hareket. Birinci soruyla başlayalım. Galileo'nun yaptığı sürtünmesi önemsiz eğik düzlem deneyinde eğim açısı değiştirilerek her defasında aynı h yüksekliğinden bırakılan cismin aynı yüksekliğe çıktığı fakat geçen zaman ve alınan yolun farklı olduğu gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada bir potansiyel enerjiye sahip arkadaşlar. Sürtünmesiz olduğu için enerjisini koruyacak ve yine aynı yüksekliğe çıkacaktır. Tabi üçüncü ikinciye göre, 2 de birinciye göre daha uzun bir mesafedir. X3 büyüktür x2, bu da büyüktür x1'de. Dolayısıyla geçen süreler de bunlarla doğru orantılı olacak. T3, T2, T1 şeklinde. Şimdi buna göre diyor ki harekete başladıktan sonra devamı için kuvvete gerek yoktur. Evet arkadaşlar, çünkü harekete başladıktan sonra sürtünmesiz bir ortamda cisim mevcut durumunu korumak ister. Dolayısıyla ekstra bir kuvvete ihtiyaç yoktur. Newton'un birinci hareket yasasının temelini, yani eylemsizlik neydi? Bir hareketlinin mevcut durumunu koruma isteği. Bakınız geliyor. Tekrar kendi durumunu korumak istiyor arkadaşlar. Evet. Eğik düzlemin diğer kolu 4 konumuna getirilirse cisim yatay yolda sabit hızla hareketine devam eder. Şimdi biz bu cismi bıraktığımızda buraya geldiğinde bir hıza sahip olacaktır. Bu cisme herhangi bir yatay yönde bir kuvvet etki etmiyor. Sadece aşağı doğru bir ne var? Ağırlık var. Bu ağırlıkta cismin hareket doğrultusunda olmadığı için cismi hızlandırıp yavaşlatmadığından cisim üzerinde hareketi doğrultusunda bir kuvvet olmayacağı için arkadaşlar sabit hızla hareketine devam eder. Dolayısıyla üçü de doğrudur diyebiliriz. Soru 2. Sürtünmesi önemsiz yatay zeminde durmakta olan 0,2 kilogram kütleli cisme 1 Newton'luk kuvvet şekildeki gibi etki etmektedir. Buna göre cismin ivmesi nedir? Newton'un ikinci kanunu, yani dinamiğin temel prensibini uygulayacağız arkadaşlar. Etki eden kuvvet 1 Newton eşittir kütlemiz 0,2 yani 2 bölü 10 çarpı A'dan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar 10 bölü 2 yapar. Buradan da ivmemizin 5 metre bölü saniye kare olduğunu buluruz. Cevabımız A seçeneği. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran 2 kilogram kütleli cisme şekildeki gibi 3 kuvvet etki etmektedir. Buna göre cismin ivmesi nedir? Şimdi dinamiğin temel prensibi, yani Newton'un ikinci kanunu eşittir m çarpı A'dır. Şimdi 9 Newton sol tarafa doğru çekerken 3 artı 4 7 Newton ise bunu engellemeye çalışıyor. Kütlemiz 2 kilogram ve ivmeyi istiyor. Burası eşittir 2 bölü 2'den arkadaşlar ivmemiz 1 metre bölü saniye kare. Cevabımız A seçeneği olur. Soru 4. Şekildeki 3 kilogram kütleli cisim 20 Newton'luk kuvvetin etkisinde 5'lik ivmeyle hızlanmaktadır. Buna göre cismi etkiden sürtünme kuvveti kaçtır? Şimdi eğer sürtünme olmasaydı arkadaşlar 20 bölü 3'ten ivmemiz 6 gibi bir şey çıkardı. Fakat buradan görüyoruz ki ivmemiz 5 çıkıyor. Demek ki harekete ters yönde ya da <clears throat> F kuvvetine ters yönde bir sürtünme var.
O zaman net kuvvet eşittir M çarpı A yazarsak etki eden kuvvet 20. Sürtünmeyi bilmiyoruz ki onu soruyor. 3 çarpı ivmemiz de 5. Burası 15 yapar. Sürtünme diğer tarafa giderse arkadaşlar 20 eksi 15'ten. Dolayısıyla sürtünme kuvveti ne olur? 5 Newton. Cevabımız A seçeneği. Soru 5. Doğrusal bir yolda hareket eden X cismine uygulanan net kuvvet ivme grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X cisminin kütlesi aşağıdakilerden hangisidir? Biz biliyoruz ki F eşittir M çarpı A'dan şuradan kütleyi çekersek ne olur? F bölü A olur. Baktığınız zaman arkadaşlar burası kuvvet, şurası da ivme. Dolayısıyla ne yaparız arkadaşlar? Şuradaki eğim bize kütleyi verir. Karşı kenar yani F burası ne kadar? 15 Newton'a karşılık geliyormuş. Burası da ivme 10 metre bölü saniye kare. Dolayısıyla bunları yerine yazdığım zaman arkadaşlar kuvvetimiz 15 uygulandığında ivme 10 oluyormuş. Dolayısıyla bu da 3 bölü 2. İki tarafı 5'e böldüğümüzde cevabımız ne olur? B seçeneği. Bu arada arkadaşlar bu ivmedir. Biraz G'ye veya 9'a benzedi. Evet, düzelttik. Cevabımız 3 bölü 2. Şimdi düşey kesiti şekilde verilen sürtünmesiz yolun K noktasından bir X cismi serbest bırakılıyor. KL ve LM uzunlukları eşitmiş. Yani bu yolun uzunluğu bu yola eşit. Yargılarından hangileri doğrudur? Yolumuz sürtünmesiz, serbest bıraktık. Diyelim ki cismimiz buraya geldi. Bir V hızına sahip oldu. Sürtünmesiz olduğu için arkadaşlar aynı V hızıyla hareketine devam edecektir. Fakat burada neydi? İlk hızı sıfırdı. Şimdi X yolunu almış. Hızı değişen bir hareket. Dolayısıyla yer değiştirme eşittir ortalama hız çarpı zamandan bulabiliriz. Ortalama hız nedir? İlk hız artı son hız. İlk hız 0, son hız V bölü 2 çarpı KL yolunu alma süresi TKL diyelim. X yolunu almış. Dolayısıyla X eşittir V bölü 2 çarpı TKL diyelim. Yine diğeri için de yazalım. X eşittir. Burada ortalama hız V'dir ya da sabit zaten hızı. Dolayısıyla direkt V alabiliriz. Burası da LM'dir. Şimdi alınan yollar eşit olduğuna göre eşitliğin bu tarafı da eşit olması için ben buraya arkadaşlar eğer T desem şuna 2T demek zorundayım. Demek ki bu mesafeyi alma süresi 2T iken bunu alma süresi T'dir. KL arasında cisme etki eden net bir kuvvet etki eder. Bu doğrudur. Neden? Çünkü arkadaşlar bu cismin bir ağırlığı var. MG. Şuradaki açıya alfa dersem bu ağırlığın bir yatay bir de düşey bileşeni olacak. Şuradaki bileşen arkadaşlar bakınız şurası alfa olur. Şurası mg çarpı sin alfa. Buradaki mg sin alfa cisim üzerine etki eden net kuvvettir. LM arasında cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Hareket yönünde cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Diğer türlü de arkadaşlar aşağı doğru cismin ağırlığı var. Yukarı doğru yüzeyin tepki kuvveti var. Net kuvvet sıfır. Cisim KL ve LM yollarını eşit sürede almaz arkadaşlar. Bunu söylemiştik zaten birinci seçenekte. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur.
Soru 7. Sürtünmesi yatay düzlemdeki 4M ve 2M kütleli takozlar yatay F1 F2 kuvvetleriyle çekildiklerinde ivmeleri eşit oluyor. Kuvvetlerin büyüklüğünü istiyor. Bunun ivmesi A iken bunun ivmesi de A olsun. Çünkü eşit ivmeyle diyor. Bu durumda yazalım. Kuvvet eşittir M çarpı A'dan. F1 eşittir 4M çarpı A ise F2 eşittir 2M çarpı A'dır. Bunları oranlarsak arkadaşlar cevabımız 2 olur. D seçeneği. Soru 8. Düşey kesitli şekildeki gibi olan bir yolda durmakta olan cisme sabit F kuvveti sürekli yola paralel olarak uygulanıyor. Yolun yalnızca MN bölümü sürtünmeli olup cisim N noktasında durduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? Cisim buraya gelinceye kadar kuvvet yola paralel şekilde uygulanmış. Dolayısıyla bu cisim üzerinde bir iş yapılmış. Dolayısıyla bu bir hız kazanmıştır. Yine arkadaşlar buraya gelirken de yine cisme hareket doğrultusunda bir kuvvet uygulanıyor. Tabi bu arada şu ağırlığın bir şu bileşeni vardı. Biz buraya eğer yatayla yaptığı açıya alfa dersek şurası ne olacak? Mg sin alfa. Şimdi harekete ters yönde bir mg sin alfa var. Peki bu neye sebep olacak arkadaşlar? Şimdi cisim diyor ki KL arasında hızlanır. Evet, çünkü KL arasında net kuvvet var. Dolayısıyla bir cisim üzerinde net kuvvet varsa cisim o kuvvet yönünde hızlanır. Cisim LM arasında yavaşlar demiş. Şimdi arkadaşlar F mg sin alfaya eşit mi? Büyük mü? Veya küçük mü? Bunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için eğer F mg sin alfadan büyükse hızlanır. Eşitse sabit hızla gider ama mg sin alfa F'ten büyükse bu sefer de yavaşlayarak gidecektir. Dolayısıyla 2 ile ilgili kesin bir yargıda bulunamayız ama 1 kesinlikle var. Bir de 3'e bakalım. MN arasında sürtünme kuvveti demiş F kuvvetinden büyüktür. Şimdi yine hareket yönünde yola paralel F kuvveti uygulanıyor ama cisim burada duruyor. Şimdi bu cisim buraya geldiğine göre bir hızı var. Buraya çıkarken bir hızı var. Çünkü sonuçta şöyle bir hızla gelmişti. Buradan buraya giderken arkadaşlar durduğuna göre ve son eşittir 0 olduğuna göre bu kuvvet uygulanmasına rağmen yani mesela şuraya geldi, hızı 0 olsa dahi F kuvvetinden dolayı bir hız kazanmış olması lazımdı ama kazanamamış. Sonuçta orada durmuş. Bu şu anlama gelir. Demek ki harekete ters yönde F kuvvetinden büyük bir kuvvet olmalı ki cisim yavaşlayıp dursun arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki sürtünme kuvveti F kuvvetinden büyüktür ki cisim yavaşlamış olsun arkadaşlar. Soru 9. Etki tepki kuvvetleriyle ilgili olarak etki tepki kuvveti etki kuvvetine eşittir. Arkadaşlar bu çok yanlış yapılan bir öncül. Şöyle ki arkadaşlar etki ve tepki kuvvetleri şöyle diyelim. Şimdi Bir duvar olsun. Siz duvara bir etki uyguluyorsunuz. Duvar da size bir tepki uygulayacak. Şimdi sizin uyguladığınız 10, onun size gösterdiği 10. Fakat arkadaşlar kuvvet vektörel büyüklük olduğu için bu artı 10 iken bu eksi 10'dur. Dolayısıyla eşittir diyemezsiniz. Vektörel büyüklüklerde yön en önemli özelliktir arkadaşlar. Otomatikman bunların tamamı gitti. Yalnızca birbiriyle temas halinde olan cisimler arasında oluşur. Hayır. Mesela işte diyelim ki dünya üzerinde siz bir cismi serbest bıraktığınız zaman cisim ne oluyor? İşte yere düşüyor. Peki bu cisim düşerken yerle temas halinde mi? Hayır. Cismin üzerinde ne var? Yer çekim etkisinden dolayı bir kuvvet oluşuyor. Yani ille de temas gerekmez. Veya aynı cins iki tane yüklü cisim düşünün arkadaşlar. Bunlar birbirini itiyorlar. İlle de temas ediyor olmaları gerekmez. Bu kuvvetlerin uyguladığı cisimlerden biri harekete geçerken diğeri hareketsiz kalabilir. Elbette ki arkadaşlar hareketsiz kalabilir. Yani biri diğerine kuvvet uygulamıştır. Üçüncü şekildeki gibi mesela ya da ikinci şekilde alalım şunu arkadaşlar. Bakınız, bıraktığınız cisim yere düşüyor ama dünya onun etkisinden dolayı hareket etmiyor. Başka etkenlerden dolayı hareket ediyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olur. Kasasında su taşıyan bir tanker V hızıyla hareket ederken aniden frene basıyor. Buna göre kasadaki suyun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi eylemsizlik gereği arkadaşlar şu tarafa doğru bir hareketi söz konusudur. Aniden durduğunda arkadaşlar cisim mevcut durumunu korumak istediğinden dolayı ne olacak? Su bu tarafa, yani aniden fren yaptığında bu ise mevcut durumunu korumak istediğinden bunun üzerinde bir eylemsizlik oluşacaktır. Dolayısıyla suyun durumu da ne gibi olur? B seçeneğindeki gibi olur arkadaşlar. Aniden hızlansaydı mesela bu sefer de A seçeneğindeki gibi olurdu. Soru 11. Bir cisim ikinci bir cisme kuvvet uyguladığı anda ikinci cisimde birinci cisme aynı büyüklükte ve zıt yönde bir kuvvet uygular. Buna etki tepki yasası diyoruz. Evet. Etki tepki yasası ile ilgili olarak etki kuvveti ile tepki kuvveti farklı cisimler üzerine uygulanır. Doğrudur. Siz duvara yumruk attığınızda eliniz acır. Neden? Siz duvara uyguladınız. Duvar size tepki uyguladı. Ya da siz topa vurduğunuzda top size bir kuvvet uygular, bir itme uygular. Bu şekilde siz de uyguladığınız kuvvetle top bir hız kazanır arkadaşlar. Bu yasa temas gerektirmeyen kuvvetler için de geçerlidir. Evet, Ay ile dünya arasında veya dünya etrafında dönen gezegenlerin dünya etrafında durmasını sağlayan etki tepki kuvvetleridir. Veya mıknatıslar arasında, yani bir mıknatısın başka bir mıknatısı çekmesi veya itmesi için ille de temas etmesi ne olmaz? Gerekmez arkadaşlar. Cisimlere uygulanan kuvvetler çift halinde bulunur. Evet arkadaşlar, yani muhakkak etkiye karşı bir tepki söz konusudur. Çiftler halinde bulunur. Cevabımız E seçeneği olur değerli arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Bu şekilde testlerimizi de yarılamış olduk. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.